Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha Aynacı. Gaming Fuarı'ndaki röportajlarımız kaldığı yer- yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda bir cosplay var ama cosplay arkadaşımız Türkiye'den değil, yabancı bir ülkeden. Hello.
Hello.
Where are you from?
I'm from Russia.
Russia. Uh, have you ever been in Turkey before?
Uh, no. No. No.
Uh, for any another uh, gaming uh, event?
Uh, yes, uh, but in Russia.
In, in Russia.
Yes.
How, what do you think about the uh, event?
Uh, this is uh, very, very cool. It's perfect. <laughs>
Okay. Uh, which cosplay are you?
It's a Fallout.
Fallout. Okay. You are so you are a ghoul.
Yes, <laughs> cool.
Okay. <laughs> Thank you very much. You are very beautiful. Even with this way. <laughs>
<laughs> Thanks.
Okay, thank you very much. Evet arkadaşlar, röportajlarımız kaldığı yerden devam edecek. Rusya'daymış. Ben de şaşırdım. Röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. G I S Fuarı'nda şu anda yanımda, az önce sordum. Ee, şeyini aldım, bilgisini aldım. League of Legends'tanmış. Ben çıkaramadım çünkü. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Fuarı nasıl buldunuz? Öncelikli olarak onu sormak istiyorum ben size.
GameX'e göre, yani diğer oyun fuarına göre daha güzel.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Ya dün daha iyiydi ama bugün de çok iyi. Yine kalabalık. Cosplayler çok fazla.
Tabii birazcık da erken saatlerde olmasından kaynaklanan bir boşluk da var. Büyük ihtimalle Cuma günü öğleden sonra daha da kalabalık olur diye düşünüyorum ben de. Cosplay hazırlıklarınızı yaparken nelerden faydalandınız? Kendi çabanızla mı yaptınız yoksa profesyonel yardım aldınız mı?
Ee, bunu ben kendim yaptım ve bayağı zor oldu. Arkadaşımla beraber yaptık, daha doğrusu bana yardım etti. Ee, mesela bunlar Eva. Dört kat Eva'dan. Bunlar e, bir kilotlu çorabın üstüne yaptım hepsini. Bu topu satın aldım, ona boyadım mesela.
Normal plastik top mu bu?
Bu köpük top. Bunlar da öyle.
Peki şeyi soracağım, isim olarak hangi karakterler?
Ben Ziggs'im. Ziggs normalde erkek bir karakter, gender bend yaptım. Yani dişi hali yaptım.
Peki sizin karakteriniz?
Benimki de League of Legends'ta insan, yani bu karakterler minyonlar kesiyor. Bu sayede güçleniyorlar. Ben de o minyonlardan birini yapmak istedim.
Sen e, özel bir minyonsın yani.
Evet, büyücü minyon.
Peki League of Legends'la bayağı peki sıkı fıkı mısınız?
Yani evet, oynuyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum ben size. İyi eğlenceler diliyorum. Evet efendim, bir çılgın cosplay ile daha karşılaştık ve hemen röportaj için yanımıza çektik. Öncelikle isminizi öğrenmek istiyorum ama ağzın nerede hocam tam olarak? <laughs> Şuradan mı vereyim? Nereden? Şöyle vereyim peki.
Merhabalar, ben Quixie Cosplay'den Murat Bayer.
Teşekkürler, tanıştığıma memnun oldum hocam. Bu cosplay yapmak için ne kadar uğraştın? Özel bir e, destek, bir profesyonel destek aldın mı yoksa tamamen kendi çaban mı?
Tamamen YouTube'daki videoları izleyerek oluşturduğum bir kostüm. Ee, Bir, bir buçuk ay falan sürdü. Her şey Eva'dan, kılıç Strafor'dan, Dagger'ım. E, maske de Warbla'dan yapıldı.
Peki e, şeyi soracağım. Bir buçuk iki aylık bir süreç diyorsun da hangi malzemeleri kullandın mesela? Ne kadara mal oldu sana böyle bir cosplay? Ortaya çıkan unsur.
Bir buçuk ay falan sürdü dediğim gibi. Ee, her şey Eva'dan, kılıcım Strafor'dan, maske Warbla'dan. Ee, maliyeti hiç hesaplamadım da iki yüzü geç,
Ya bizim Türkler biliyorsun kaç paraya mal oldu falan diye böyle bir kafadan geçirirler.
iki yüzü geçmedi diyeyim.
iki yüzü geçmedi. Karakterimiz ben e, World of Warcraft dünyasından dedim ama Diablo'dan dedin. Sen en azından bir noktada o Blizzard'ın sanatsal çizimlerini yakalamışım ben de World of Warcraft dedim ama hangi karakterdi?
Ee, Witch Doctor Archon Set Tier on üç oluyor sanırım. Witch Doctor.
Peki e, genel olarak fuarı nasıl buldun Muratçım?
Ben dün de buradaydım. Düne göre daha iyi sanırım. Bilmiyorum, daha yeni geldim. <laughs> Ee, Ortam güzel, eğleniyoruz. Alan geniş, o güzel. En azından boynuzlarım kimseye çarpmıyor.
Şimdi bu kadar başarılı bir cosplay, bu kadar emek verilmiş bir cosplay ile uğraştığına göre daha önce de bu tarz etkinliklere dahil oldun mu yoksa bu senin ilk çalışman mı?
Ee, kaç e, yazın başladım ben cosplay'e. Ee, bulduğum İstanbul'daki her fuara, etkinliğe katılmaya çalışıyorum. Ee, yarın da güzel bir kostümle karşınızdayım.
Ha, tamamen farklı bir cosplay ile geleceksin yani. Dün peki ya yine farklı mıydı?
Dün e, Genderbend Sylvanas Windrunner yaptım. Heroes of the Storm versiyonu. Ee, yarın Crusader var yine Diablo üçten.
Sylvanas Windrunner yaptın.
Evet.
Ben seni nasıl kaçırdım ya?
Genderbend olduğu için çok fark etmedi. Arada kaynadım. Tüm gün buradaydım. Ee, yarın Crusader var yine Diablo üçten. Full Blizzard'dan takılıyorum artık. Daha eğlenceli, daha zevkli. Öyle eğlenmeye çalışıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Son kez şu kelleye bir bakabilir miyim hocam? Evlerden ırak. Yani güzel olmuş ama çok tebrik ediyorum. E, emeğine sağlık. Güzel renk katmışsın fuara. Ve vaktin içinde ayrıca teşekkür ediyorum. Röportajdan dolayı bıçağı bana doğru doğrultmazsa sevinirim. Eyvallah. Teşekkürler. Fuarında cosplay arkadaşlarımızla olan röportajlarımız kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Yanımızda on üçüncü Cuma'dan, mübarek Cuma gününden Jason var. Merhabalar Jason'cığım.
Merhaba.
Ee, bu cosplay'i yapmak ne kadar vaktini aldı? Profesyonel bir yardım aldı mı? Tamamen kendi ürünün mü? Daha önce hiç böyle bir etkinlikte bulundun mu?
Daha önce böyle bir etkinlikte bulundum. Kostümü kendim yaptım. Maskeyi kendim boyadım. Kostüm yapmam beş gün civarında sürdü.
Peki sıkı bir on üçüncü Cuma hayranı mısın? Yani bu cosplay yaptığına göre.
Yani tüm... Evet.
Peki e, daha önce herhangi bir etkinlikte bulunmuş muydun?
Evet. GameX'te bulundum. Halikon'da bulundum.
Peki Gaming İstanbul'u genel olarak nasıl buldun?
Güzel.
Diğer fuarlara oranla.
Diğer fuarlardan daha büyük. Güzel. İçerik bol.
Peki son kez bir maskeni kaldırıp bu aslında ürkütücü kimliğin arkasında ama boş ver böyle kalsın. Kahramanlar maskesini, gerçi kahraman olmuyorsun sen, anti kahraman oluyorsun ama hiçbir zaman için maskeyi çıkartmaz. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada çok özür dilerim, ben ben de heyecan yapıyorum bazen. İsminizi öğrenebilir miyiz?
İsmim Anil.
Anil. Tanıştığıma çok memnun oldum Anil'cim. Röportaj için ayrıca teşekkür ederim. Bir başka cosplay ile yolumuza devam edelim o zaman. Evet arkadaşlar, G I S fuarında cosplayer arkadaşlarımızla olan röportajımız kaldığı yerden devam ediyor. Dante, Joker.
Ajan Venom'du değil mi? Ajan Venom'un da hikayesini az önce öğrendim. Ben direkt Venom diye girmiştim olaya ama dün de Prince of Persia e, cosplay ile karşımızdaydın. Dün şeyi sormak istiyorum. E, profesyonel anlamda mı yapıyorsun yoksa bu tamamen kendi e, çabalarınla ortaya çıkardığın bir şey mi?
Ya aslında profesyonelleşmeye çalışıyorum çünkü Leon Chiro geldi. Bir nevi ona, yani onun yoluna gitmeye çalışıyorum. Zaten onunla sohbet ettim ve dedi ki umarım benden daha iyi olursun. Bu zaten benim üçüncü cosplay'im. Geçen GameX'te zaten biz Türkiye grup birinci seçilmiştik. Ondan sonra yani şu var, şimdi biz öğrenci insanlar olduğumuz için fazla maddi durumumuz olmuyor. Elimizden geldiği kadarıyla, tanıdık arkadaşlarımızın yardımıyla o tarz elimizden geldiği çabayla yapmaya çalışıyoruz ama umarım ileride e, bu işin profesyonelleri gibi güzel yerlerde oluruz.
Peki ben böyle röportajlara bazen ortadan giriyorum. İsminizi rica edeceğim. Hangi bölümde okuyorsunuz onu da sormak istiyorum.
İsmim Burhan, soy ismim Özer. Ekleyin Facebook'ta. <laughs> Şaka.
Ekleyenler olacaktır falan.
<laughs> Olacak olacak. Ee, Sultanbeyli'de oturuyorum. Bilen var mı bilmiyorum ama böyle çok uç bir yerde. Ama çok güzel bir semt. Ee, lise okuyorum. Lise üçe gidiyorum. Bayan...
Nasıl lise üç ya?
Vallahi yaşımı söylesem falan yarısı yine ekleme.
Biz biz devlet biz devlet yatılı okulunda büyüdüğümüz için bu kadar işte kuru fasulye pirinç de bu kadar oluyor hocam.
<laughs> Boş verin, çaktırmayın falan.
Hani sporda yapıyoruz herhalde.
Spor yapıyorum. yedi senedir yaklaşık sporla uğraşıyorum. Ayrıyeten milli sporcuyum, dövüşçüyüm. Bu işe yeni atıldım. Artı bu işlere zaten fiziğin ön planda olduğunu görünce biraz da egosu olan <laughs> biriyiz. Yani yapalım dedik. İnşallah güzel şeyler olur. Bölümüm de bayan kuaförlüğü. Lisede bayan kuaförlüğü okuyorum. Şimdi diyeceksiniz ki gide gide bayan kuaförlüğü mü? Ya aslında e, kolay bölüm değilmiş. Ben öyle sanıyordum ki değilmiş. Yani iyi bir bölüm, eğlenceli. Hocalarımızı da çok seviyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Peki Joker'e geçelim. Siz isminizi rica eder misiniz?
Baran Akçetin.
Varancığım son Joker herhalde bu değil mi? Yani özür dilerim, şeyin ismi neydi ya son filmin? Jared Leto'nun olduğu Heh, Suicide Squad'dan.
Suicide Squad.
Sen kendi çabalarınla mı oluşturdun? Özel bir yardım aldın mı?
Kendi çabalarımla yaptım. E, fragmandan gördüğüm kadarıyla böyle olduğunu
Ya son derece de başarılı olmuş açıkçası. Peki daha önce herhangi bir e, fuara, bir etkinliğe katıldın mı? Game, Gaming İstanbul'u nasıl buldun diğer fuarlara oranla?
E, iki tane fuara geldim şu ana kadar. Bir GameX, bir de Gaming İstanbul.
Bu seneki GameX'e katıldın yani değil mi?
E, açıkçası beğenmedim onu. Yani burası daha güzel. Belki alan büyük, çok kalabalık değil, ondan dolayıdır.
Biraz daha ferah olması ki kimle röportaj yapsak, kimle konuşsak hep aynı şeyi söylüyor.
Evet.
Kalabalık değil, ferah.
Nefes alınacak alan var yani.
Ya peki şöyle sorsam ben size. Mesela Gamescom fuarına üç yüz elli bin dört yüz bin kişi katılıyor üç dört gün içerisinde. Kalabalık oluyor ama kalabalığa rağmen de çok fazla içerik var. Mesela hani çok içerik ve kalabalık olsa yine kalabalıktan yakınır mıydınız? Daha fazla içerik olsa.
E, tabii kalabalık olunca yürüme de zorlaşıyor. Mesela ben orada Ezio cosplay yapmıştım. Hem üstümde fazla şey vardı. Hem kapalı alan, çok fazla insan var. Çok terlemiştim. Sahneye çıkarken de sıkıntı olmuştu.
Cosplayler için zannedersem kalabalık çok daha yorucu oluyor.
Tabii.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Sizin isminizi rica edelim sevgili Ajan Venom. Sayesinde hikayeyi de öğrenmiş oldum bu arada.
Ee, Ben Kaya Diril, yaklaşık iki buçuk senedir cosplay yapıyorum. Profesyonel olduğumu pek söyleyemem. İşte Facebook'taki Pepakura Library tarzı gruplardan göre göre yapmayı öğrendim. İlk şeyle başlamıştım buna. A- e, annem öğretmen, babam da öğretmen. Lösemili çocuklara Batman kostümüyle gitmiştim. Oradan başlayarak Enhar'la Ensar'la tanıştım ve cosplay. Oradan böyle başladım.
Ekipsiniz zannedersem.
A- Aynı arkadaşız.
Dolaşıyoruz öyle. Yakın arkadaşları da.
Peki. E, böyle bir cosplay'i oluşturmak kaç gününü aldı? Ne kadar lira mal oldu sana? Çünkü bizde böyle bir şey var. Kaç paraya mal oldu acaba diye soranlar olacaktır.
Şimdi Eva'nın pahalı olanı var Beşiktaş'tan alırsanız. Ben gidip Beyazıt'ta dolaştım dolaştım. İşte dokuz on tanesini elli liraya mı öyle bir şey aldım. Yani öğrenci şeyiyle hallettim parasıyla. Yapmayı da işte iki günde falan yaptım. Nasıl yapıldığını bilince kalıplarını falan çıkardım. Bir işte şu lensleri bulmak zorunda oldu. Onlarda da Samsung'un üç boyutlu gözlüklerini söküp parçalayıp şey yaptım. Öyle de oldu.
Tamam, çok teşekkür ediyorum hepinize arkadaşlar. Tabii ki tabii ki.
Bu fuar düzenleyen ben bir Meriç Bey'i tanıyorum. Umarım diğer insanların da tüm herkesin sponsorlarının katkısıyla herkese çok teşekkür ederiz. Bize böyle bir şey yaşattıkları için gerçekten sağ olun, var olun.
Evet, biz de kendilerine teşekkür edelim. Nihayetinde Türkiye'de kolay kolay gördüğümüz etkinlikler değil bunlar. Bunlar bir başlangıç olarak iler, ilerleyen dönemlerde çok daha büyük, çok daha kapsamlı fuarlarla karşılaşacağımıza eminim. Son kez bir maskenizi takar mısınız? Daha önce takmış mıydınız program esnasında, ben görmedim. Çıkarmıyorum. Takalım, bakın görüyorsunuz değil mi? Bir de şöyle bir hocam kameraya doğru, neyse vazgeçtim. Aa at diyecektim de aa atıyor mu atmıyor mu bilmiyorum karakter. Dil atıyor herhalde değil mi? <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Tamam neyse. Tamam <laughs> abi kaçıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. GIST iki bin on altı etkinliğinde arkadaşlar bir başka cosplay grubuyla karşılaştık. Kingdom Hearts'tan olmasıyla birlikte ikili arkadaşımızın bizim gönlümüzü çaldılar. Merhabalar arkadaşlar. Şöyle soldan sağa doğru geleceğim. En sonunda benim favorim Pokemon'dan Ash var. Yo, Red. Özür dilerim. Önemli. Red. O kadar Pokemon oynayan birisiyim ama hep Ash kalmış aklımızda. Her neyse, öncelikle isminizi rica edeceğim.
Utku Kamacı.
Utkucuğum, daha önce de konuştuk ama Kingdom Hearts'ı seven birisi olarak da bu cosplay yaptın herhalde.
Hı hı.
Hangi karakterimiz?
Ee, Roxas Kingdom Hearts ikinin ana karakteri.
Peki seriyi tamam bitirdin mi? Üçüncü oyunu merakla bekliyor musun? Bütün oyunlarını oynadın mı?
Üçüncü oyun zaten pre-order yapacağım muhtemelen. Konsolda onun için aldığım gibi bir şey yani PlayStation dört yeni nesle geçtik. Pek memnun olmasam da.
Peki şeyi soracağım. Yani Japon R P G türü oyunlar artık çok fazla ilgi görmüyor. Yani zaten Türkiye'de kısıtlı bir kitleye hitap ediyordu. Batı'ya da baktığımızda hani Batı R P G oyunları daha fazla revaçta. Sence Kingdom Hearts üç ile birlikte bu Japon R P G türüne olan ilgi alaka uyanacak mı, yoksa Kingdom Hearts sadece kendi kitlesine hitap etmeye devam edecek?
Ee, pek Türkiye için mi genel olarak?
Genel olarak konuşalım ya, sadece Türkiye ile kısıtlarsak oyunun endüstrisini bayağı bir kısıtlamış oluyoruz.
Ya Genel olarak kitlesi artar muhtemelen ama çok da artacağını zannetmiyorum ya. Yine belirli insanlar Kingdom Hearts serisini Japon R P G seven insanlar alacaktır da yani merak edenler belki önceki serileri oynayamayacak muhtemelen çünkü eski konsollara çıktı. O yüzden bilmiyorum, şüphe içine düşebilirler yani eski hikayeyi takip etmeleri lazım çünkü devam serisi olacak bu.
Evet, bilmeyenler adına kısaca da bahsetmek lazım aslında. Disney dünyasıyla e, Final Fantasy dünyasını bir araya getiren bir içeriğe sahip olmasıyla da ilgi çekici. Çünkü bir tarafta Walt Disney karakterlerini görüyorsun, diğer tarafta Final Fantasy karakterlerini görüyorsun. Gerçekten hoş bir içeriği var. Hikaye sunumu da bir o kadar başarılı. Diğer cosplay arkadaşımız da yine Kingdom Hearts'tan. Ben ismini çıkaramadım. Şimdi kendisi ismini, öncelikle tabii kendi isminizi, daha sonra da cosplay olduğunuz karakterli.
Kendi ismim Berhan Kurt. Ben e, yaptığım karakter Kingdom Hearts'tan Riku. Neredeyse her oyunda ana karakterle birlikte oynanıyor. Yan konsoldan.
Sen de tabii ki bir Kingdom Hearts hayranısın.
Aynen, aynen öyle de o, arkadaşım kadar olmasa da yine de oynadım oyunlarını. E, karakter hoşuma gittiği için, gerek kılıcı olsun, özellikle kılıcı hoşuma gittiği için yapmayı karar verdim.
Güzel olmuş. Peki arkadaşımızla da konuştuktan sonra genel olarak size hani ne kadar sürede yaptınız bu cosplayleri, ne kadar mal oldu, daha önce yaptınız mı, bunları da soracağım. Gelelim Red'e. Eş eş dedik de yani eş değil arkadaşlar. Pokemon'un olayı Red'dir. Ama niyeyse animede böyle bir eş çıktığı için herkes onu eş olarak. Evet, sonradan tasarlandı. Hikayeyi senden duyalım. Aslında olayımız Red değil mi?
Evet, ne anlatayım? <laughs> Ya şey, e, Red oyunun ana karakteri.
Efendim?
Oyundaki ligde e, rakibi Blue veya Gre, e, Gary olarak geçiyor. E, o şekilde devam ediyor. Yani rivaline karşı sürekli bir savaş içinde. Sonra ligi bitirene kadar bu oyun sürekli spor salonu liderlerinden nişan kazanarak devam ediyor.
Peki şeyi soracağım. Sıkı bir Pokemon oyuncusu hayranı mısın yoksa anime serisini mi takip ediyorsun?
Her ikisi de.
Her ikisi de. İlk çıktığı dönemden bu yana mı? Peki son dönemde çıkmış olan oyunlarını oynadın mı?
Ben hala X Y'yi de oynuyorum. Aynı şekilde Omega Ruby falan da çıktı, onlar da oynuyorum. üç D S'im var, aynı şekilde onu oynuyorum.
Teşekkür ederim. Peki <clears throat> genel olarak böyle bir etkinliğe hazırlanmak ne kadar vaktinizi aldı? Bu cosplayleri oluşturmak. Daha önce herhangi bir etkinliğe de katıldınız mı? Onu sormak istiyorum ben ama.
Ee, altı yedi kere etkinliğe katıldım muhtemelen. onuncu cosplay'im oluyor bu.
Sizin peki?
Ben de yedi sekiz kere katılmıştım var. Bu cosplay'i zaten önceden yapmıştım. Ekip olacağını duydum. Tekrardan giyeyim dedim. Sonra hazır var.
Tamam, hazır var. Orada.
Ya, yapmam zaten bir haftamı almıştı. Kılıçta bir arkadaşımdan yardım almıştım. Birlikte yap- yapılmıştı.
Peki sizin için?
Ya şey, e, ben iki bin on üç Torikon'dan beri etkinliklere katılıyorum, sayısını şu anda tam hatırlamıyorum. Onun dışında kostümü ben son dakikaya bıraktım. Hep öyle yapıyorum. Son dakikada bitirdim.
Ama son derecede bence yeterli bir cosplay olmuş.
Var.
Yani
Peki çok teşekkür ediyorum ben size. Aa, onun öncesinde şunu da sormak istiyorum. Daha önceki etkin, yani oyun fuarı etkinliklerine veya cosplay etkinliklerine katılmışsınızdır. Buradaki ortamı nasıl buldunuz arkadaşlar?
Şu an e, bilmiyorum. Herhalde saat daha erken gibi, e, boş gayet. Hele ki en son yapılan e, GameX'in üstüne şu an bayağı bir boş gibi duruyor ama herhalde saat erken ve cuma günü olduğu için hafta sonu daha kalabalık olacağını tahmin ediyorum. Ama stand ve alan gayet güzel, ferah da böyle. Her yer herke, her yer her yerde değil yani. <laughs> Evet abi.
Peki senin için nasıl?
Yani sıradan geçiyor ya şimdilik ama ilerleyen saatlerde daha eğlenceli olacağını düşünüyorum.
Dün burada mıydınız bu arada?
Hayır, ilk defa geliyorum.
Çünkü sen dün buradaydın. Dün sanki akşam saatlerinde daha etkin, daha aktifti değil mi?
Yani şey e, ara saatlerde daha doluydu. Akşama doğru biraz daha boşaldı. Sabah boştu. Yani tam ara saatte doluydu. Etkinlik alanı bence gayet geniş. O yüzden çok da kalabalık olsa bile sıkış tıkış olacağını sanmıyorum ben.
Cosplay arkadaşlar genellikle şeyi söylüyorlar. Yani biz cosplay olarak özel kıyafetler taşıdığımız için üzerimizde kalabalık olduğunda bizi daha fazla bunaltabiliyor diyorlar. Bu noktada biraz daha sizin için de iyi olmuştur diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum vaktiniz için. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Buradan bir başka köşeye doğru yavaştan yollanalım o zaman. Arkadaşlar GIST iki bin on altı fuarındaki gezimiz kaldığı yerden devam ediyor. Yine cosplay arkadaşlarla karşılaştık ve hemen röportaj yapmak üzere yanımıza davet ettik. Onlar da kırmadılar ve röportajımıza dahil oldular. Efendim hemen şöyle yanımdan başlayacağım. Merhabalar, isminiz nedir?
Kübra.
Kübra'cığım ne zaman, ne kadar sürede böyle bir cosplay imza attın? Hangi karakteri temsil ediyorsun?
Bunu satın aldım. Ayakkabıları işte biraz yaptım. Ee,
Böyle hazır cosplay'de, cosplaylerde tabii kıyafetlerde satıyorlar.
satıyorlar. İnternetten satın aldım ya da diktirebiliyoruz. Ee, Kurul Tepes karakterin adı Owari no Seraph animesinden.
Animeden değil mi?
Evet. Dün oyun karakteri yapmıştım. Bugün anime karakteri yaptım. Tabii bunların oyunu var. Her animenin oyunu da var. Aslında oyun karakteri sayılıyor yani.
Peki dün hangi karakterle çıka gelmiştin?
Dün Tekken'den Asuka Kazama yaptım.
Bak dün de kaçırmışız demek ki. Bak Tekken. Çok da önemli bir kar- şey oyun bizim için. Sizin isminizi rica edelim.
Dilek.
Dilekçim, sen hangi karakterle geldin? Ne kadar sürede böyle bir e, karakter o, şey ortaya çıktı?
Bir aydır kostümle uğraşıyorum. Ee, ve Madoka Mag- Magica animesinden Madoka Kaname'yim.
Sanki ben bunu Beril'den daha önce duymuştum ama böyle bir yani anime çok kulağıma aşina geliyor.
Yani herkes.
Peki daha önce mu- muhakkak böyle bir etkinliğe katıldınız. Cosplaylerin dahil olduğu veya oyun fuarı olarak. GIST iki bin on altıyı nasıl buldunuz?
Güzel, alan geniş. Çok da kalabalık olmaması benim için iyi oldu ama sanırım hafta sonu bayağı kalabalık olacak.
Geliyorlar ya. <laughs> Bekleyin. Peki sen nasıl buldun ki?
Ee, boş olduğu için <laughs> seviniyorum.
Genellikle cosplay arkadaşların hepsi boş olduğu için seviniyor. Bunu daha önceki röportajlarımızda da konuştuk. Ama bunu hani bayan ve erkek olmakla alakalı değil de e, üzerinizde taşıdığınız kıyafetlerin ayrıca bir böyle size yorgunluk getirmesinden kaynaklanıyor zannedersem.
Çok fazla yorgun oluyoruz.
Peki yurt dışında böyle bir etkinliğe katılmak ister misiniz? Katıldınız mı daha önce?
Katılmadım ama katılmak isterdim.
Peki siz?
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum ben size arkadaşlar. Bir başka etkinlikte karşılaşmak ümidiyle diyelim o zaman. Röportajlarımız kaldığı yerden devam ediyor. Size de çok teşekkür ediyorum.